Hepinize merhaba arkadaşlar. Mastergame'in Skyblock videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft Skyblock oynuyoruz. Müzik de gelmeye <laughs> başladı zaten. Evet, hemen. Aa, ne oldu ya? Dur, kasmaya başladı. Neyse. Hemen kıralım. Allah, sapling yakaladık. VPC düştü. Tamamdır. Bir tane daha. Evet, yakaladık. Müziğin de. Aa, nedir bu müzik ya? Neyse. Mastergamee 150 abone oldu. Teşekkürler. Bu 150 aboneyi çekilişe borçluyuz. Ay, nerede lan? Hı. Evet. Üstümüzde bunu da kıralım. Neyse. Şunları da kırdıktan sonra ilk cobblestone jeneratörümüzü yapmaya başlayalım. Bunlar nedir ya? Evet, böyle. 4. Şimdi ortadan 2 tane. Evet. Buraya lav, ilk baş buzu koyalım. Buraya da lav. Kır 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 kır. Evet, tamam. Altını kapıyorduk herhal. D. Evet. Niye böyle kasıyor? Neyse ya. Sapling'imizi ekelim. İki tane. <clears throat> Şurayı biraz büyütelim. Çünkü kırmamız gerek. Şimdi pickaxe yapabiliriz. İlk baş tabii ki de tahta. Ondan sonra çalışma masası ve bir Allah <laughs> yanıyordu. Ve bir çalışma masası. Şimdi çubuk, pickaxe. <coughs> Ben kazdıktan sonra devam ettireceğim videoyu arkadaşlar. Tekrar geldim arkadaşlar. 35 cobblestone kastım. Bu arada ağacımız oldu. Ağaç. <laughs> Şöyle kaplayalım ki düşmeyelim.
Çok düşülüyor çünkü. Evet. Kanal hakkında birkaç açıklama yapayım. Arkadaşlar, videolarımda yorumlar yapın lütfen. Neyim eksik olduğunu, işte ne çekmeliyim, ne yapmalıyım, fikir verin. Bu arada <clears throat> küçük kanal diye izlemeyi şey yapmayın, eksiltmeyin. Beraber video çekebiliriz başkalarıyla, isteyenlerle. Bir arkadaşım var, bir arkadaşım daha var kanalda. Beraberiz. Bir de kanal kapak fotoğrafını falan, logoyu yapacağım. Yaptıracağım. O arkadaşın kanalını da tanıtacağım. Öyle. Kıralım şunları da. Evet, kır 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 kır. Ne yaptım lan ben? Dur ya. Heh, tamam. Şimdi buraya doğru ilerleyelim. Şöyle çevreleyeyim. Tamam. Buraya doğru ilerleyelim. Çat çat çat. Abonelerimiz de gelişiyor. Abone olanlar sakın bırakmasın takip etmeyi. Bir de videolarımda beğenirseniz beğen tuşuna basın. Yani <clears throat> şu sapling koyalım. Bu da bizim dekora. <laughs> Neyse. <clears throat> Yaklaştık sayılır. Azıcık daha kıralım. Görevler zaten ilk baş jeneratör yap, sonra kulübe yap. Biz ev yapalım mı? Allah Allah! Son anda ya. Ödüm koptu. Neyse. Su donuyor abi ya. Neyse 10 tane yapayım yeter ya. Allah! Hayır! Lan! Ben şimdi ne yapacağım? Lavayı alacağım. Abi. Kıracağım burayı.
Burayı da kıracağım. Tamam. Yine ucuz yırttık arkadaşlar. Her zamanki gibi. Bunun üstünü nasıl kapatabiliriz ya? Böyle bir şey olur mu? Olur. Artık donmaz diye düşündüm. Ve kırmaya. Allah! Ya sıçacağım ama. Of! <laughs> Neyse arkadaşlar, ilk bölüm böyle oldu. Ben onu düzeltirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.